Aynı gibi böyle bir şey. Çekmedik gelirse abi. Zaten fındık niyeti yükselecek mi?
Tamam tamam tamam. Beşer saniye, beşer saniye.
Ekip sağlam çalışıyor. Ama bende çok var.
Tamam.
Bak burada var. Sen yukarı çık. Hoppa. Saçım. Bekle görüşürüz.
Şu fotoğrafı yakalayın.
Vallahi aşağı. Başlayayım mı?
Evet, dağ çileği topluyoruz. Kırsal kesimlerde yetişiyor. Özellikle köy merkezlerinde insanlar özellikle rağbet ediyor. Şehir merkezlerinden gelen insanlar e, çocuklarına yedirmek için toplamaya özellikle kıyı kesimlere geliyor. E, biz de bugün buraya geldik. Kıyı kesimlerde dağlara çıktık ve çilek topluyoruz. Her zaman e, bahar aylarında özellikle oluyor. Genellikle bu mevsimde oluyor dağ çileği. Diğer adıyla yaban çileği diyoruz biz bunlara. Tercih ediyoruz. Çocuklarımız çok seviyor. Reçeli falan da çok iyi oluyor ve bunu bir toplayan bir insan e, bir günde bir kiloya yakın toplayabilir. Bir kilodan fazlasını toplayamaz.
Evet.
Gayet toplaması zor bir çilek meyvedir.
Peki e, toplaması zor. Peki doğadan kendinden mi yetişiyor yoksa e, siz bir şey yapıyor musunuz bunu?
Doğadan kendinden yetişiyor. Ee, insanlarımız ısırgan ilacı atmasa her yerde özellikle daha fazla bulabiliyorsunuz. Çünkü tohumlarını dökerekten daha fazla şey yapıyor. Ama insanlar tabii ısırgan ilacı otlar büyümesin diye bunları yok ediyor insanlarımız. Isırgan ilacı atmayın diyorum.
Peki topladığınız çileklerle neler yapıyorsunuz?
Ben bununla şimdi reçel yapabilirim, çocuklarıma yedirebilirim. Bunlarla her şey yapabilir. Pastalarda kullanıyorum.
Bir daha söyle.
Topluyoruz, satıyoruz fazla toplarsak. Ee, insanlar bundan geçim kaynağı olarak da faydalanabiliyor. Ee, öğrenciler özellikle ek kaynağı olaraktan bunları tercih ediyor. Köylere girip toplayıp yol kıyılarında satıyorlar.
Evet. Peki kilosu şu an e, satmak isteseniz ne kadara satıyorsunuz?
Bunun kilosu yüz elli iki yüz lira arasında değişiyor. Bence bunun fiyatı beş yüz lira da olsa altınla yarışıyor derim. Çünkü bayağı bir meşakkatli. Tek tek bunları bu şekilde topluyorsunuz. Ee, oldukça zahmetli bir meyve.
Evet.
Hani fiyatı altınla yarışıyor diyebilirim. O da o kadar değerli. Ben hani altın de-, değerinde bir meyve derler ya, bence kesinlikle bu seçilmeli. Gerçekten çok zor bir, e, meyve.
Peki yaklaşık bir kilo çilek toplamak istediğiniz sizin ne kadar zamanınızı alıyor?
Bir kilo çileği, e, bir gününü rahat geçirmen lazım bahçede. Toplayamazsın. Topluyorum diyeni ben görmedim. Çünkü gerçekten zor. Tek tek topluyorsun, tek tek bahçede onu arıyorsun. E, ısırganlar var, otların arasında küçük bir meyve bulması bak, zor bir meyve. Kimse kimseye bu çileklerin yerini söylemiyor. E, bu, çünkü gerçekten toplaması zor bir meyve ve her yerde bulunmuyor. Dediğim gibi dağ, kıyı, köşe kesimlerinde bulunuyor. Fındık bahçelerinde özellikle, e, insanların girmediği yerlerde daha çok oluyor. Hani adı üstüne dağ çileği, yaban çileği.
Evet, yani genelde fındık bahçelerimize topluyoruz. Dağ bayır gidiyoruz. E, ailemle beraber, annem babam beraber topladığımız zamanlar oluyor.
Genelde kimsenin ulaşamadığı yerlere gidiyoruz. Herkes tarafından bilinmiyor. Yani gizli ve saklıyoruz neredeyse. Çünkü bayağı bir değerli.
Evet.
Altına yarışıyor, yarışıyor neredeyse.
Günde kaç kilo topluyorsunuz? Biraz ondan bahseder misiniz?
Günde bazen yarım kilo, bazen iki yüz gram, bazen bir kilo. Yani değişiyor. Gittiğimiz yerlere göre değişiyor. Mayıs ayında başlıyoruz. Haziran'a ne kadar e, topla-, topladığımız zamanlar oluyor. Ben bunun ticaretini yapmaya çalışıyorum. Sattığım kadar, satabildiğim kadar kendime gelir sağlıyorum. Kilosunu yüz elli T L, iki yüz T L arasında satıyorum. Arkadaşlarca değişiyor.
Evet.
E, kendimce kendime harçlık kazanıyorum böyle. Benim için de gayet güzel oluyor.
Yani toplaması çok zor değil mi?
Toplaması maalesef çok zor. Dağ bayır yani çıkıyoruz, taş, toprak, yani tiken miken bizi bayağı bir yoruyor. O yüzden maalesef zahmetli bir iş yapıyoruz.
Ben de annemin e, reçel yapması için anneme yardımcı oluyorum. Dağda falan topluyoruz. Çok zor toplaması. iki yüz T L falan fiyat istiyorlar. Hak eden bir fiyatı var gerçekten. Toplaması çok zor ama biz de çile, reçelini sevdiğimiz için topluyoruz öyle. E, topladığımız çilekleri annem bazılarını reçel olarak yapıyor. Bazılarını dolaba koyuyoruz. Kış aylarında da ke- canımız çekince reçel yapıyoruz tekrardan.